Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir duyuru videosuyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar önemli, o yüzden izlemeyi lütfen izleyin arkadaşlar. Like'larınızı atın lütfen. Arkadaşlar video atamıyoruz bu aralar çünkü şimdi bir kere benim AirShou'yu kaldırdılar arkadaşlar nedense. Hangi gerizekalı yaptıysa onu zaten. Nedense kaldırdılar arkadaşlar. Ben de onu anlamadım artık. Yani AirShou atmaya başladı. Ben de tekrardan yükleyeyim dedim. AirShou Show TV, hani ben videosunu da göstermişim zaten. Ondan sonra da o yok tabii ki de. Yani şu anda AirShow'yu indiremiyorum. Normal Show'yu indirecek diye derseniz ya o da inmiyor arkadaşlar. O da jailbreak istediği için. Yani o zaman arkadaşlar ses ya Kerem benim arkadaşım sessiz videolar atacak arkadaşlar. Çünkü onun da yani bilgisayarın kendi mikrofonu da yok. O yüzden sessiz, ona söyleyeceğim ben zaten. Sessiz videolar at. Yine sessiz olsun. Böyle Happy Wheels çeker belki ya da Agoria falan çeker. Ya da İnce Agora'nın ikinci bölümünde atabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda bu videoyu atabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Atarsam Allah güzel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar küçük bir duyuru videosuydu bu. Bir de sesli videolarda tabletten gelecektir arkadaşlar. Eğer Kerem'in tabi şey çalışırsa onu da ben hiç bilmiyorum arkadaşlar çalışır mı Mobizen'e. Mobizen'de bir sıkıntı çıkmazsa onların sesli videolar öylesine bir inceleme videoları falan atacağız. Şu anda 8 aboneyiz arkadaşlar. 7 abone gözüküyor ama o 8 olur çünkü YouTube geç giriyor arkadaşlar. Her neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İnşallah video beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz görüşürüz. Bay bay.